BİGTAY olarak Kaynarca Şelalesi'ndeyiz. Şu anda şelaleye geldik. Ufak bir mola. Esin Hanım düşmeye uğraşıyor. Esin Hanım şöyle güzel bir gidişinde. Evet, şelalemiz harika duruyor şu anda. Evet. Akımız şumuz burası. Çok güzel. Yağmurlar olunca. Hasan abi yukarıda. Şuradan derenin devamı var. Kayalar oluşumu harika. Süper bir yerdeyiz. Kaynarca Şelalesi'ndeyiz. Kaynarca Şelalesi'nin e, köyünün ikinci şelalesi burası. Şu dik bayırdan, üst taraftan dere boyundan geldik. Harika bir güzellikle şurada bitiriyoruz yürüyüşümüzü.